Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz ki M E B bir son dakika açıklamasıyla tüm sınıflardaki müfredatı değiştireceğini açıkladı. Şimdi birazcık bunun bizi nasıl etkileyeceğini anlatacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bu ilk defa olmuyor. Geçtiğimiz senelerde de bir sürü kez müfredatlar değiştirildi. Sınav sistemleri değiştirildi. Hatta bunlardan bir tanesi iki bin on sekiz yılında bana denk gelmişti arkadaşlar. Aslında görüyoruz ki müfredattan bir şeylerin çıkarılması, eklenmesi aslında sizin sınav sistemi değişmediği sürece sizi çok fazla etkilemeyecektir. Eğer M E B şu andaki yaptığı açıklamasıyla beraber sonrasında Y K S sisteminin de değiştirileceğini söylerse o zaman Y K S'ye hazırlanan arkadaşları ciddi bir şekilde etkileyeceğini söyleyebiliriz. Şu an açıklamada çok fazla detay yok. Sadece öğretmenlerin, öğrencilerin konuları bitirmekte zorlandığını ve müfredatın biraz daha sadeleştirileceği hakkında söylemler var arkadaşlar. Demek oluyor ki yani uç noktalardaki bilgiler muhtemelen çıkarılacaktır. Bazı konuların tamamen kaldırılması da mümkün. Ama Y K S'nin değişeceğiyle alakalı herhangi bir durum yok. Peki bunun bir örneği var mı önümüzde? Diyelim mesela müfredat değişti ama siz diyelim dokuzuncu, onuncu sınıfta, on birinci sınıfta gördüğünüz dersleri Y K S'de çıkmama ihtimali var mı arkadaşlar? Mesela türev integralden bahsediyorum. Tabii ki de böyle bir ihtimal var ama şu anda kesin net bir bilgi yok. Mesela iki bin on sekiz yılında müfredat değiştirildiğinde arkadaşlar Y K S'de önceden zaten Y G S L Y S sistemi vardı. Müfredat sınava birkaç ay kala değiştirildi ve biz o dersleri okulda görmemize rağmen bizim sınavımızda türevde, integralde ciddi sadeleştirmeler yapıldı. Aynı zamanda kimyada, çözünürlükte, K Ç Ç'de bu tarz konularda ciddi sadeleştirmeler yapıldı arkadaşlar. Hatta bir dönem şöyle bir şey olmuştu. Sınava birkaç ay kala Y K S sistemi ilk kez değiştirildiğinde arkadaşlar Türkçe ve matematik testleri vardı T Y T'de. Sosyal ve fen yoktu. Sonradan öğrenciler isyan etti, şöyle öğretmenler isyan etti, şöyle oldu, böyle oldu derken birkaç hafta sonra bir haber geldi arkadaşlar. yirmi soruluk sosyal ve yirmi soruluk fen testleri de sınava eklenmişti. Gerçekten M E B'in bu şekilde amatörce davranmasını, sürekli bir şeyleri değiştirmesini hiç doğru bulmuyorum arkadaşlar. Hatta şu anda yapılan açıklama bile bence tamamen bir saçmalıktan ibaret. Çünkü şu anda bize sadece şunu söylüyorlar. Diyorlar ki işte müfredat değişecek. E ne alaka, bu benim ne işime yarıyor şu anda değişecek, bunu söylemen sadece öğrencileri strese sokuyor. Madem bir şey değiştireceksin, aylarca planlamasını yap, ondan sonra güzelce bizim işimize yarayacak şekilde duyur bunu. Ondan sonra biz de bilelim ki değişti. Şimdi diyorlar ki bize bir buçuk ay sonra müfredat değişecek. Biz bu bir buçuk ay süre boyunca ne yapacağız arkadaşlar? Lütfen strese kapılmayın. Ben kendi sınav senemde de bunu yaşamıştım arkadaşlar. Her an bir şey değişiyordu. Yani iki haftada bir yok sınav değişti, yok şu değişti, soru sayıları değişti. Bu tarz haberler alıyorduk. Gerçekten sinir bozucu olmaya başlamıştı. Hatta benim yakın arkadaşlarımdan bile bu konularda çok fazla strese kapılıp sınava çalışmayı bırakanlar olmuştu. Yani e, demiş ki ben mezuna kaldım artık, yani bu tarz durumlar olmuştu arkadaşlar. Lütfen, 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 lütfen bu şekilde strese kapılmayın. Çalışmayı hiçbir zaman bırakmayın. Asla pes etmeyin arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar biz biliyoruz ki her zaman kriz anlarında krizi en iyi değerlendiren kazanır arkadaşlar. Yani karşınıza bir problem çıkmış olabilir. Ortalıkta bir sistem değişecek olabilir.
Ama asla pes etmeyen ve değişime adapte olabilenler arkadaşlar ayakta kalacaklar. Sonrasında da zaten Y K S'yi bu arkadaşlar kazanacak. İsmi Y K S olmasa bile her türlü bir üniversite sınavı olacak arkadaşlar. Bu konu hakkında bana sormak istediğiniz sorular varsa veya yorumlarınız, görüşleriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere, takipte kalın.